Merhaba, ben Cliniqa Dental World'un kurucusu, ortodonti uzmanı Doktor Ömer Polat. İnternet sitemize hoş geldiniz. Sizlere küçük bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Gülmek evrensel bir dildir ve çoğu zaman sözcüklerin yerine keyifle kullanmayı tercih ederiz. Aynı zamanda insanların en mutlu oldukları anda yaptıkları en doğal eylemin adı da gülmektir. Fakat estetik veya sağlık sorunlarına sahip bir ağız yapısı ile gülümserken zorluk çekebilir, kendinizi mutsuz hissedebilirsiniz. Uzman Doktor Ömer Polat olarak ben eğitim hayatım sürecinde sağlıklı bir ağız yapısına ve mutlu bir gülümsemeye kavuşmak isteyen bireylerin önündeki en büyük engelin yaşadıkları yanlış diş tedavi deneyimlerine bağlı oluşan korku ve güvensizlik olduğunu tespit ettim. Aldığım doktora eğitimi sürecinde doktora tezimi hasta psikolojisi alanında tamamlayarak hastalarıma korkusuz ve güvenilir tedavi hizmeti sunmayı hedefledim. Profesyonel meslek hayatımda ise kusursuz hizmet verebilmenin ancak mükemmeliyetçi bir ekip ve son teknolojiye sahip imkanlar ile olabileceğinin bilinciyle Cliniqa Dental World markasını kurdum. Markamızın vizyonu yüzde yüz hasta memnuniyetiyle birlikte hastalarımıza ulaşabilecekleri en yüksek kalitede ve en konforlu profesyonel tedavileri sunmaktır. Cliniqa Dental World ile Türkiye'de tanınmış, alanlarında başarılı ve özel olarak uzmanlık eğitimi almış profesyonel diş hekimlerimiz ile kusursuz bir tedavi süreci geçireceğinizi garanti ediyoruz. Tüm personelimizin işini büyük bir tutkuyla yaptıklarına şahit olacak ve kliniğimize ilk girdiğiniz andan itibaren bir aile sıcaklığını hissedeceğinizden emin olabilirsiniz. Kliniğimizde kullanılan her biri ayrı ayrı teknoloji harikası olan ekipmanlar, yüksek kalitede üretilmiş tüm malzeme ve materyaller ile ağız ve diş bakımınız emin ellerde. Türkiye ve dünyanın dört bir yanından gelen binlerce hastamıza uzman hekimlerimiz tarafından hali hazırda başarıyla uygulamaya devam etmekte olduğumuz ve ayrıca web sitemizde yer alan dental spa trendleri, dijital hızlandırılmış ortodontik tedaviler, ağrısız ileri cerrahi uygulamaları ve ömür boyu garantili dental implantlar, kişiye özel dizayn edilmiş gülüş tasarımları gibi birçok tedaviyle ilgili detaylı bilgilere sahip olabilirsiniz. Hayalini kurduğunuz gülümsemeye çok yakınsınız. Cliniqa Dental World farkı ile ağız ve diş sağlığınıza tekrar kavuşun. Daha cesur ve daha güzel gülüşler için sizleri Cliniqa Dental World'ün ayrıcalıklı dünyasına bekliyorum. En kısa sürede görüşmek dileğiyle.